Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde Dalgaları Aşmak temasıyla düzenlenen etkinlikte Profesör Doktor Uğur Batı, yaratıcılığın nörobiyolojik temellerini anlattı. Uluslararası İlişkiler ve Stratejik Araştırmalar Topluluğu UİSAT ile Fethiye İşletme Topluluğu işbirliğiyle gerçekleştirilen söyleşi on altı Ekim iki bin yirmi beş tarihinde İ İ B F Derslik yüz dörtte yoğun bir katılımla yapıldı. Etkinlikte Profesör Doktor Batı, yaratıcılık olgusunu, insan davranışlarının arkasındaki motivasyonları ve beynin üretken süreçlerini ele aldı. Katılımcılara yaratıcılığın sadece sanatsal değil, aynı zamanda bilimsel ve psikolojik bir süreç olduğuna dair örneklerle bilgi verdi.
Bir taraftan deorganize, bir taraftan emsalsiz. Bir süre koruyacak felsefi olarak, yani bilgi temeli olarak. Evet, bunlar on beş yıl sonra da bu konuşmayı dinliyor olsak söylediklerimin ortalama bir değeri olacak diye düşünüyorum. Ama içinde geçen olgular, kavramlar, kişiler, size yapacağım tavsiyeler belki beş yıl sonra değerini o kadar korumayacak. Çünkü belki de tarihin e, bu zamanında ilk kez her şeyin bu kadar hızlandığı, e, her şeyin anlamının bu kadar değiştiği, değişim söylemleri fetişi altımızda, yani belki binlerce yıldır politik retoriğin ana kapsamı Cicero'dan beri olan bir değişimdir. Yani siz de milyon defa çeşitli kategorilerde bunu duydunuz ki çok da kolay değişebilen bir yaşama, gündelik hayata, daha önemlisi fizyolojiye mesela, insan yapısal olarak düşünün, yaklaşık yedi milyon yıllık bir insanlar zincirinden geliyoruz diye kabul edin. Biz Homo sapiens sapiens olarak, Türkçe karşılığı bildiğini bilen insan, yaklaşık üç yüz elli bin yıldır bu dünyadayız. Öyle hesaplanıyor. Ben iletişim bilimleri ve karar bilimi alanında çalışıyorum. Bu konuda köşe yazıları yazıyorum, kitaplar yazıyorum. Ve yaratıcı endüstrinin diğer alanlarında faaliyetler gösteriyorum. Aslında yaratıcılık olgusunu ele alacağım. Onunla birlikte verimlilik, karar, e, hareketin arkasındaki davranış ve davranışın arkasındaki motivasyon konularını anlatacağım.